Biz biliyorsunuz forskolin ürettik zayıflamak için. Dünyada en etkili bitki. Garcinia cambogia funda yani süpürge otu, mısır püskülü, kuşkonmaz vesaire vesaire ekstrakt içerir. Zayıflatır forskolin. Tüketmiş olduğumuz gıdaların yağ dönüşerek depolamasını önler. Yağ yakıcı. Metabolizma hızlandırır. Efendim CLA, konjüge linoleik asit, alfa lipoik asitin kuzeni. Bu da ne yapar? Yağ yakıcı. Yağ olmasına rağmen yağ yakıcıdır. CLA, konjüge linoleik asit. Alfa lipoik asit içerir. Efendim yeni bir ürün goji. Bu goji aslında meyve zayıflatmaz. Meyve glikoz içerir falan filan diyordum. Yapmış olduğumuz araştırmalarda goji berry farklı bir meyve. Zayıflatıyor. Hem vitamin, mineral, enzim içeriyor. Çok yüksek oranda amino asit içeriyor. 19 çeşit amino asit içeriyor. Büyüme hormonu, growth hormon salınımını artırıyor. Yani boyu kısa olanlara tekrar normal boya ulaşmasını sağlıyor. Kısa boy. Evet, her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı etkili vesaire vesaire, faydası çok, yan etkisi yok. Yeni bir ürün, zayıflama ürünü ürettik. Goji berry.